Bizim yaramazlar nerede acaba? Nazlı Sultan. Nereye girdi bu ya?
Aa,
Abisinin odasına kaçmış. Ne yapıyorsunuz?
oyun oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Kim gelmiş?
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kuzenim Nazlı'lara geldik eğlenmeye.
Hoş geldin.
Şimdi güzel bir vakit geçireceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şurada Ecrin arkadaşım da, Ecrin kuzenim de geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ecrin kuzenim de geldi.
Ha, Ecrin de gelmiş.
Ecrin al bunu ister misin bak.
Hadi iyisin bugün.
Çok güzel.
Canım sıkılıyor diyordun. Sana iki tane kuzen birden geldi. Aa, bebeğin acıkmış. Biberonu nerede?
Bilmiyorum anne.
Size bir sürprizim var.
Ne?
Bakın burada ne var.
Nazlı değişelim mi?
Niye?
Ne olur.
Tamam.
Paylaşmak güzeldir.
Hem, hadi.
Ben...
Hadi bakalım Lina. Otur bakalım Lina bebek. Dur Lina bebek.
Otur bakalım Nazlı bebek.
Lina bebek sen buraya otur olur mu?
Nazlı bebek sen de buraya otur.
Lina bebek size bakıyor arkadaşlar. Ben şunu açalım.
Nazlı bebek de Lina'nın saçını elliyor.
Ben buraya oturmaya çalışıyorum.
Benim bebeğim uyuyor.
Evet.
Bebeğim de burada yedireceğim ona. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ee, Ecrin kuzenimle iki kuzenim geldi.
Teyzeciğim açamıyorsun. Evet.
Anne şunu açsana. Anne şunu açabilir misin?
Ay.
Açabilir misin? Kırık biraz ama olsun. Evet arkadaşlar. Şekerimi anneme verdim.
Bakın.
Açtım.
Bak Ecrin hemen kendikini açtı.
Çok güzel bakın arkadaşlar. Böyle döndürüyoruz.
Ne bunlar?
Şeker.
Dur. Ama ne şekeri?
Dönen şeker.
Dönen mi?
Ne?
Gel gel. Gel.
Arkadaşlar şunu çık. Arkadaşlar.
Ay kafamı batırdım. Evet arkadaşlar çok güzel.
Yok.
Sanki yukarı ben giderim. Evet arkadaşlar kızım acıkmış.
Arkadaşlar. Benim de kızım bakın. Ee. Anne biraz daha biraz daha.
Hmm.
Hmm, çok güzel.
Arkadaşlar böyle yapınca sanki e, yükleşiyor, böyle yapınca sanki iniyor gibi.
Püsküllü bebek boynunu bükmüş, bana şeker yok mu diyor.
Hangi?
Aa, bak orada.
Bu mu?
Evet.
Aa, al bakalım.
Üzgün üzgün bakıyor size.
<laughs>
Siz de vereyim.
Anne ayağım acıyor. Ben bunu çok beğendim.
Ben çok beğendim bunu.
Ben en çok şekerli, ben en çok pembe severdim. Beğendim.
Benimkini ver. Benim de pembe.
Aa, bulandı.
Ay. Mahvoldu yana. Neyse sileriz.
Ne yapıyorsun?
Yeter mi? Tamam, yetermiş. Sen? Hadi bakalım. Siz doydunuz mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like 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 atmayı unutmayın.
unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Anne.